Merhaba sevgili çocuklar. Uzaktan eğitim sürecinde bu sizlerle ilk sesli dersimiz olacak. Bundan sonra bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Eğer sizler de çocuklar gerekli özveriyi gösterirseniz eminim siz de ben de bu derslerden fayda alacağız. Bu ilk dersimiz olduğu için bir açıklama yaparak başlamak istiyorum. Derse gelmeden önce çocuklar Türkçe defterleriniz ve kitaplarınız yanınızda bulunsun. Çünkü ben dersi sınıfta anlatıyormuş gibi anlatacağım. Tıpkı size sınıfta sorduğum gibi sorular soracağım. Videolar esnasında siz de videoyu durdurup defterinizde cevaplayacaksınız sorduğum soruları. Sonrasında videoya devam edeceksiniz. Öyleyse başlayalım dersimize. İlk konumuz hem 5. sınıflar için hem 6. sınıflar için ek ve kök. Bu konuyu seçmemin sebebi ilerleyen bölümde anlatacağım konuların temel taşını oluşturmakta. Çocuklar, ek ve kök konusu. O yüzden lütfen dikkatlice dinleyin. Kök nedir? Kök kelimenin en başında olmalı. En başında olmalı çocuklar, çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dildir. Kök kelimenin başında olur. Ekler ise kelimeye eklene eklene yeni anlamlar taşır. Bunun yanında kelimenin en küçük parçası olmalı. Kök en küçük olur çünkü çocuklar. Ve bulduğumuz kelime mutlaka anlamlı olmak zorunda. Fakat bakın 3 tane özellik saydık. Fakat en önemli özelliği en sona sakladık. Bulduğumuz en küçük, anlamlı ve kelimenin başında olan kök kelimenin tamamıyla alakalı olmalı çocuklar. Eğer bir alakası yoksa yanlış kök bulmuşuz demektir. O zaman ne yapacağız? Kökü birazcık daha büyütmeye çalışacağız. Şimdi örneklerle devam edelim. İlk örneğimiz simitçi kelimesi. Bunu birlikte yapalım bakalım. Simitçi kelimesine baktığımda kelimenin başından ilerliyorum çocuklar. Si bir anlamı yok. Aslında var, nota anlamı var ama tek başına notayla bir alakası olmayacaktır. O yüzden sim olarak devam ediyorum. Sim, bakın anlamı var. Sim kelimesi başımıza döktüğümüz parlak parlak nesneler. Kök olarak alabilir miyim sizce? Alamam. Çünkü sim ile simitçi arasında herhangi bir anlam ilişkisi yok. Öyleyse ne yapmalıyım çocuklar? Kelimeyi birazcık daha büyütmeliyim. Sim, simi anlamsız, simit anlamlı. Simit ile simitçi arasında bir anlam ilişkisi var mı? Evet var. Simit susamlı bir yiyecek iken simitçi bu yiyeceği satan kişiye verilen addır. Bakın bir anlam ilişkisi kurdum, gördünüz mü? O yüzden Simitçi kelimesinin kökü neymiş? Simitmiş. Peki neden sim değilmiş? Çünkü siz şu anda biliyorsunuz, tekrar edebilirsiniz. Evet, çünkü çocuklar sim ile simitçi arasında bir anlam ilişkisi yok. Şimdi balıkçı kelimesini incelemenizi istiyorum. Bu noktada videoyu durdurup defterinize balıkçı kelimesinin kökünü bulduktan sonra videoya devam etmenizi istiyorum çocuklar. Bakalım neler buldunuz? Ben ilk olarak çocuklar balıkçı kelimesinin kökünü bal olarak buldum. Bakalım doğru mu bulmuşum? Bal kelimenin başında anlamlı, anlamı da var değil mi? Arıların yaptığı bir yiyecek. En küçük anlamlı parça olarak bal kelimesini buldum. Peki ama bal kelimesi balıkçı kelimesinin kökü mü? Hayır, kökü değil. Yanlış buldum çocuklar. Neden kökü değil? Çünkü bal ile balıkçı arasında bir anlam ilişkisi yok. Öyleyse büyütüyorum değil mi? Bal, baldan sonraki anlamlı olan en küçük kelime nedir? Balıktır. Peki balık ile balıkçı arasında bir anlam ilişkisi var mı diye kontrol ediyorum. Evet var. Balık denizde yaşayan bir canlı iken balıkçı onu tutan ya da satan kişiye verilen addır. Bakın anlam ilişkisini mutlaka ne yapıyorum? Kuruyorum, sağlamasını yapıyorum. Şimdi akılsızlık kelimesinin kökünü defterinizde bulmanızı istiyorum. Defterinizde bulduktan sonra videoyu devam ettirin lütfen. Bakalım neler buldunuz çocuklar. Ben ilk olarak akılsızlık kelimesinin kökünü ak olarak buldum. Ak anlamı var, beyaz manasında değil mi? Beyaz kelimesinin eş anlamlısı. Fakat yanlışmış değil mi? Eğer aranızda bu kelimenin kökünü ak olarak bulanlar varsa yanlış buldular çocuklar. Çünkü evet, siz söyleyebilirsiniz bunu şu anda. Çünkü çocuklar akılsızlık kelimesi ile aklık yani beyazlık arasında bir anlam ilişkisi yok. Öyleyse kökü ne yapıyorum? Anlamlı olacak şekilde büyütüyorum. Akıl oluyor en küçük kelime. Akıl ile akılsızlık arasında bir anlam ilişkisi var mı? Evet var. Fakat bakın yanlış yazıyor. Akıl çizgi sızlık diye bulduğum yerde. Fakat kökte değil burada yanlışlık çocuklar. Dikkat edin. Sızlık direkt bu şekilde yazmışım. Halbuki ne söylemiştim size? Ek, eklene eklene büyümesi gerekiyor. Kelime türetmesine bakmamız gerekiyor. Akıl kelimesi kökken bakın akıldan ilk önce akılsız oluyor. Yeni bir kelime. Akılsızdan akılsızlık oluyor. Ve çocuklar mutlaka ek ve kök arasında ne yapıyoruz? Kısa çizgi koyuyoruz. Bu bir dil bilgisi kuralıdır. Öyleyse akılsızlık kelimesinin kökünü akıl olarak bulduk. İki tane de ek bulduk.
Şimdi gelelim eke. Ek kökten sonra gelerek kelimeye farklı anlamlar yükleyen genellikle anlamsız harflerdir. Genellikle anlamsız diyorum çünkü çok istisna da olsa çocuklar arada anlamlı gibi gelen ama aslında o anlamı taşımayan eklerimiz de mevcuttur. İlk olarak kalem kelimesine bakalım. Kalem kelimesinin başındaki kal sizi ne yapmasın? Şaşırtmasın. Çünkü kalmak ile kalem arasında bir anlam ilişkisi yok. Öyleyse kalem kelimesinde bakın hiç ek yok. Çünkü bir kelime hiç ek almayabilir. Devam edelim. Bakalım ek almış hallerini görelim. Bir kelimede bir tane ek olabilir. Sadece bir tane ek almış olabilir bir kelime. Kalem, lik. Lik ekini almış. Kalemden kalemlik kelimesini türetmiş. Bir kelime birden fazla ek de alabilir çocuklar. 2 tane, 3 tane, yeri gelir 4 tane. Kalemimde kelimesine bakalım. Kök kalemdir. Sonra kalemim, benim kalemim olmuş. Daha sonra da D ekini almış. Kalemimde. Bunu cümle içerisinde kurarken kullanıyoruz. Kalemimde leke var cümlesini kurabilmek için bu iki eke de ihtiyacım var. Dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var çocuklar. Lütfen kelimelerimizi ekine köküne ayırırken onlara yüklenen anlamları dikkate alarak ekine köküne ayıralım. Hecelerini ayırmaya çalışmayalım. Eğer hecelerini ayırmaya çalışırsak bu bizi yanlışa götürecektir. Şimdi saygısızlık kelimesine bakalım. Eminim şu anda bu dersi sınıfta anlatıyor olsaydım saygısızlık kelimesinin kökünü say olarak görenler itiraz edecektirler. Öğretmenim olur mu öyle şey, saymakla saygısızlık arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Anlam ilişkisi kurmaya çalışalım. Burada saymaktan kastettiğimiz sayı saymak değil çocuklar. Saymak, dinlemek manasında. Büyüklerimi sayıyorum, büyüklerimi saymak, dinlemek manasındaki saymaktan bahsediyoruz burada. O yüzden kelimenin kökü saymaktır. Saymaktan saygı oldu. Bakın yeni bir anlam ortaya çıktı. Sayma işlemini yaptığımızda saygı duyarız. Saygı bizde yoksa saygısız oluruz. Saygısız bir davranış sergilediğimizde de bu davranış saygısızlık olur. Bakın bir köke 3 tane ek gelmiş. Dikkat edin, hiçbirinin tek başına anlamı yok. G, sız, lık. Tek başına herhangi bir anlam ifade etmiyorlar. Defterimiz kelimesine bakalım. Bakın ayrımda bir yanlışlık var. Dikkat edin. Kök def olarak alınmış. Öncelikle defter, imiz. Daha çok hecelere ayırıyormuş gibi ayırmaya çalışmışız. Fakat hecelere ayırmada da gene yanlışlık var.
Def yani bir müzik aletiyle defter arasında anlam ilişkisi yok. O yüzden ne yapmalıyız? Öncelikle kökü defter olarak düzeltmeliyiz. Daha sonra i ve mizi ayırmıyoruz çocuklar. Defter, defteri, onun defteri manasını katıyor. Halbuki buradaki defter onun defteri değil. Kimin defteri? Bizim defterimiz. O yüzden bir defter hem onun hem bizim aynı anda olamayacağı için burada i'yi ve mizi iki ek olarak almıyoruz. Tek ektir bu. Defter kök, imiz ise ektir. Buraya kadar öğrendiklerimizle ek ve kök konusunu tamamladık çocuklar. Ek ve kök konusunu tamamladık. Şimdi bu öğrendiklerimizle aşağıdaki soruyu cevaplamanızı istiyorum. Siz tabii ki defterinize cevaplayacaksınız bu soruyu. Daha sonra bulduğunuz cevabı anlamadım öğretmenim Instagram hesabından yazacaksınız. Ben de bu hesaptan sizin doğrularınızı da göreceğim, yanlışlarınızı da göreceğim ve sınıfın komple yanlışlarını gördüğümde nereleri yanlış anladığınızı daha iyi bulup ona göre size bir dönüt verebileceğim çocuklar. Evimizin önündeki bakkaldan elmalı şeker alıp oyun parkına koştu. Bu cümledeki her kelimenin kökünü ayrı ayrı buluyorsunuz çocuklar. Tabii ki ödevimiz de var. 5. sınıflar ve 6. sınıflar için ayrı ayrı ödev. Lütfen etkinlik kitabınızdan işaretleyin. 5. sınıflar Türkçe ders kitabından sayfa 178 ve 179'u yapacaklar. 6. sınıflar ise Türkçe ders kitabından sayfa 192, 193, 194 yapılacak. 6. sınıfların 3. etkinliğinde istediğiniz bir türküyü seçebilirsiniz çocuklar. Orada öğretmeninizin dinlettiği diyor ama siz herhangi bir türküyü seçip etkinliği o şekilde yapabilirsiniz. Bu ödevler 3 gün içerisinde yapılıyor. Yapıldıktan sonra da lütfen ailenize kontrol ettirin. Dersimiz bitmiştir çocuklar. Dersimizle alakalı ya da sorduğum soruyla alakalı anlamadığınız yerleri mutlaka anlamadım öğretmenim Instagram hesabından yazıyorsunuz. Ben de cevaplıyorum. Lütfen ödevlerinizi güzelce yapın. Anlamadığınız yerleri de bana sorun. Uzaktan eğitimimiz yakındaymışız gibi kaliteli bir şekilde devam etsin.